Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yaprak Saz ve Müzik Evi'nde sevgiler, saygılar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Evet sevgili arkadaşlar, yine bir kırık bağlama yapacağız birlikte. Gördüğünüz gibi bir öğrenci bağlaması. Aslında maddi değeri çok az olan, sıfırları bile tamir parasından daha az olan bir bağlama. Ama sevgili kardeşimin hatırını ben kıramadım. Güzel bir kardeşim, Murat kardeşim. Kendisi de dedi ki Ali Ekber abiciğim bunu dedi bana çalar vaziyete getir. Görüntüsü mörüntüsü o kadar önemli değil. Çocuklar yeni öğreniyorlar. Çalar vaziyete gelsin o kadar dedi. O yüzden ben de bunu çok basit bir şekilde hep birlikte yapacağız. Yani çöpe gitmektense bir işe yarasın diye düşündüğümüz bağlamalarımızı da yine değerlendirmek amaçlı şöyle basit bir şekilde yapıştıracağız. Ama tabii ki yine de görüntü itibariyle de sağlamlık bakımından da çok kötü olmayacak bir şekilde yapmamız gerekiyor. Şöyle parçalarını bir hemen kontrol edelim birlikte. Bakalım eksik parçası, sıkışan parçası var mı diye. Evet. Bu bağlamayı kurtarmaya çalışacağız sevgili arkadaşlar. Güzel. Bari şurada da çiziklerimiz var. Onlara bir polisaj yaptıktan sonra bağlamamızı akortlayıp çalabileceğiz. Hadi hemen tutkalımızı sürelim fazla zaman kaybetmeden. Hızlı yapıştırıcıyı sürebildiğimiz yerlere hızlı yapıştırıcı süreceğiz. Geri kalan kısımlarını da ince Japonla destekleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Ve öğrenci bağlamamızı kurtarmış olacağız. Şuradan birkaç tane bant alacağım ben.
Çalışma sistemimize göre bantımızı, tutkalımızı yanımıza hazırlayacağız. Şurada bir, evet şimdi çıktı yerine geldi. Şunlardan hemen yine birer tane bant atacağım. Evet. Burayı zaten tutkallamamıştık. Evet. Şu fazla tutkallarımızı da silelim. Şuradan başlayarak spreyimizi sıkmaya. Buradan içine zaten alacak o. Önemli olan şöyle üst üste fazla kalmasın. Çirkin görünmesin. Güzel. Bunu da çıkartabiliriz. Birkaç dakika içinde işlem tamamlanmış oluyor. Şimdi şu tutkal sürmediğimiz yerlere ince Japonla yapıştıracağız sevgili arkadaşlar. Üst üste olan yerleri şöyle kurtardım. Yine şurada bir tane. Evet. Şöyle. Çok iyi. Buralarda yine ince Japonla yapıştıracağız.
Evet, yapıştırma işlemimiz bitti. Şimdi ince Japonla tüm yerleri tekrar geçeceğim ben. Hızlı yapıştırıcının ulaşmadığı yerlere, eksik kaldığı yerlere ince Japon'u uygulayacağım şöyle. Şurada da bir çatlak oluşmuş. Aslında buraya daha önceden yapıştırmışlar sevgili arkadaşlar. Ama tam yapışmamış. Yine orayı da biz hızlı yapıştırıcımızı şöyle uygulayalım. Tüm çatlakları tekrar şöyle daha önceden yapıştırılan yerde açılmış. Düştükten sonra da açılmış olabilir. Son bir kez daha ince Japonumuzdan destekleyelim. Aralarda açık kalan yerler falan varsa iyice dolsun. Şurada yine bir çatlak oluşmuş. Evet, tabii ki bu fazla tutkallarımızı temizleyeceğiz biz. Tesviye yapacağız. Bu şekilde çirkin bir şekilde bırakmayacağız. Üzerine de yine bir vernik atacağız.
Evet arkadaşlar, yapıştırma işlemimiz tamamlandı. Şurada ufak bir yine eksik kalan yer var gördüm. Oraya da yine şöyle dolgu olsun diye fazladan bağlama duvara asıldığından dolayı duvardaki tüm boyaları üzerine toplamış. Onları da nasıl yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Selülozik tinerle bağlamanın üzerinden onları çıkartabiliriz. Şöyle tinerimizi sürüyoruz ve gördüğünüz gibi boyaların hepsi çıkıyor. Şöyle bir temizlik yapacağız. Tabi burayı zımparalayacağız daha zımparalamadık, tesviye edeceğiz. Ama şöyle bir ortaya çıksın bağlama bakalım. Neresinde ne var bir görelim. Duvardan sazın üzerine geçen tüm boyalar çıktı. Şöyle şu tarafı da yine temizleyelim. Buradan bariz belli. Şöyle tinerle üzerinden geçtiğimiz zaman boyalar gidiyor sevgili arkadaşlar. Siz de aynı şekilde böyle bağlamalarınızda duvarın boyası kalkmış üzerine yapışmışsa, ufak tefek çizikler varsa böyle selülozik tinerle bir peçeteye damlatıp silebilirsiniz. Ama tineri fazla üzerinde bekletmeyin çünkü altındaki vernik de selülozik olduğundan kaldırabilir. Çok fazla oynamamak lazım üzerinde. Evet. Boyaların tümü gitti. Şimdi yapıştırdığımız yerlerde bir tesviye yapalım. Ondan sonra sevgili kardeşimizi çağıracağız. Bağlamasını vereceğiz.
Evet. Üzerinden bir de zımpara geçtiğimiz zaman işlem tamamlanmış olacak.
Bu arada sevgili arkadaşlar, bir tane yoruma ben cevap vermek istiyorum. Biraz sinir bozucu bir yorum olmuş ama canı sağ olsun kardeşimizin. Demiş ki kardeşimiz, bu arada tabii ki bağlamamıza da bir ufak hakaret var. Bana da olmakla beraber. İlkel bir çalgı diye bahsetmiş sevgili kardeşim bağlama için. Şunu söylemiş tam olarak sevgili arkadaşlar. Size yazıklar olsun, İlkel bir çalgı için ağaçları kesiyorsunuz. Böyle bir yorum geldi sevgili arkadaşlar. Ben o kardeşime şöyle bir cevap vermek istiyorum. Sade bağlama yapımcıları veyahut da enstrüman yapımcıları değil. Hiçbir usta gidip ormandan ağaç kesip getirip de bir şey yapmaz. Masa, sandalye, sehpa veyahut da işte enstrüman yapmaz sevgili arkadaşlar. Hayatımda daha bir tane ağaç kesmiş değilim. Bir tane ağaç kesip getirip de ben bunu saz yapayım, bağlama yapayım diye düşünmüş bir insan değilim. Kendi adıma konuşuyorum tabii ki bunu. Yani ormandan ağaç kesilip getirip de bir enstrüman yapılmaz ya da başka bir şey yapılmaz. Sanayilerimiz var biliyorsunuz. Oralardan gidiyoruz biz kesilmiş ağaçlarımızı, kurutulmuş ağaçlarımızı, fırınlanmış ağaçlarımızı biz oradan satın alıp getirip burada işliyoruz sevgili arkadaşlar. Yani ormandan gidip ağaç kesilip getirilip de bağlama yapılmaz. Zaten kardeşim bağlamaya karşı bir kişi olmasa zaten ilkel bir çalgı diye bahsetmez bağlamadan. Bağlama bizim kültürümüz sevgili arkadaşım. Cevaplamak istedim. Fazla bir şey de söylemek istemiyorum. Gerisini ben sevgili takipçilerime bırakıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, bağlamamızı da bitirdik bu arada. Tabii ki her yorum bize iltifat türünde gelecek diye bir şey yok. Maalesef herkes değişik pencerelerden bakıyor. Ama keşke ilkel bir çalgı diye bahsetmeseydi daha iyi olacaktı. Çünkü biz bağlamayı seviyoruz. Ve bağlamayı seven birçok insan var. Neyse. Evet Murat kardeşim, senin bağlamanı da bu şekilde yine hayata geçirmiş olduk. Çocuklar öğrenene kadar bir müddet daha bununla idare ederler. Bu kelleri çıkmış yerlerde yine ben vernik atacağım. Sana bu şekilde bunu vermeyeceğim tabii ki kardeşim. Böyle çizik yerlerine doğru da yine vernik atacağım sevgili kardeşimin sazına.
Evet, ucuz bir bağlamaydı. Öğrenci bağlamasıydı ama çöpe atılmaktansa böyle basit bir şekilde bağlamayı kurtarmak daha mantıklı. Kullandığım vernik yine üç yüz milim parlak meşe. on beş yirmi dakika içerisinde donan, kuruyan bir vernik. Evet, bu kadar yeterli. on beş yirmi dakika bekledikten sonra bağlamamızı çalabiliriz. Attığımız vernik de kurudu. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar, tesviyesini yaptık, kırıkları yapıştırdık. Yani çöpe atmaktansa bir bağlamayı kurtardık. Yine çocukları bunu öğrenene kadar kullanacaklar. Bir akort yapalım, sesine de bir bakalım. Şurada bir tezenimiz vardı. Öğrenci sazımız çalınacak vaziyete gelmiş sevgili arkadaşlar. Öğrenci bağlamasına göre yine sesi de fena değil, çalımı da rahat. Arkadaşlarım bunu güle güle kullansınlar sevgili arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda farklı bir işçilikle karşınızda olacağım. Videomuza yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.